Zıpzıp ile Mavi'nin Büyük Yardımı. Ormanın içindeki büyük çınar ağacının altında, minik sincap Zıpzıp sabah kahvaltısını yapıyordu. Bugün çok neşeliydi, çünkü ceviz toplama günüydü. Kış yaklaşıyordu ve Zıpzıp, ailesine yetecek kadar yiyecek bulmalıydı. Sepetini sırtına taktı, patikadan ileriye doğru zıplayarak yola çıktı. Güneş ışığı ağaçların arasından dans ederken, kuşlar cıvıldıyor, kelebekler etrafta uçuşuyordu. Ama Zıpzıp biraz endişeliydi. Bu sene ormanda ceviz pek azdı. Zıpzıp tam ceviz ağacına yaklaşmıştı ki bir ses duydu. "Yardım edebilir misin?" Bu ses tanıdıktı. Geri döndüğünde en iyi arkadaşı Mavi'yi, ufak, utangaç bir mavi kuşu, kanadını çırpamadan yerde otururken gördü. "Kanadım taşa çarptı. Uçamıyorum," dedi Mavi. Zıpzıp bir an durdu. Cevizleri toplamazsa ailesi aç kalabilirdi. Ama Mavi'ye de yardım etmezse yalnız kalabilirdi. "Senin yanında olmak şimdi daha önemli," dedi Zıpzıp ve hemen sepetini yere bırakıp Mavi'ye destek oldu. Zıpzıp, Mavi'yi dikkatlice yapraklarla sardı ve onu sırtına aldı. "Şimdi seni güvenli bir yere götürelim," dedi. İki küçük arkadaş, birlikte yavaş yavaş ormanın derinliklerine doğru ilerlediler. Zıpzıp yorulmuştu ama Mavi'nin güvende olduğunu bilmek onu güçlü kılıyordu. Yol boyunca diğer hayvanlar onlara gülümsüyor. "Ne güzel bir dostluk," diyorlardı. Zıpzıp o anda fark etti ki, yardımlaşmak sadece yardım etmek değil, sevgiyi ve güveni paylaşmaktı. Zıpzıp ve Mavi, ormanın diğer ucundaki büyük kaya altına ulaştılar. Burası Zıpzıp'ın dinlenme noktasıydı. Mavi güvenli bir yere yerleştirildi ve dinlenmeye başladı. O sırada Zıpzıp büyük bir gölge fark etti. Başını kaldırınca devasa bir ceviz ağacı gördü. Meğer ormanın bu tarafında kimsenin bilmediği bir ağaç vardı ve dalları ceviz doluydu. Zıpzıp sevinçle, "Seninle paylaştığım zaman bana da iyilikle dönüyor," dedi. Mavi biraz dinlendikten sonra, küçük gagasıyla Zıpzıp'a yardım etmeye başladı. Kanadı hala tam iyileşmemişti ama birlikte çalışmak ikisine de iyi geliyordu. Zıpzıp sepeti tutuyor. Mavi cevizleri düşürüyordu. Kısa sürede sepet doldu. Yorulmuşlardı ama kalpleri mutlulukla doluydu. İkisi de birbirlerine teşekkür etti. Zıpzıp gülümsedi. Birlikte olunca her iş daha kolay. Akşam güneşi batarken Zıpzıp, Mavi'yi yuvasına kadar götürdü. Mavi minik kanadını uzatıp ona sarıldı. "Bugün birlikte çok şey başardık," dedi. Zıpzıp, yorgun ama mutlu bir şekilde yuvasına dönerken içinden şöyle geçirdi. Gerçek dostluk, yardımlaşmanın en güzel halidir. Orman o gece yıldızlarla dolarken, herkes bu güzel hikayeyi konuşuyordu. Zıpzıp ile Mavi'nin Büyük Yardımı.